Şarkıcı Emrah önceki gün alışveriş için geldiği City Nişantaşı'na objektiflere yansıdı. Emrah, şöhret sizi idare ederse aynaya baktığınız zaman kendinizi farklı görürsünüz diyerek meslektaşlarına gönderme yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 51 yaşındaki ünlü şarkıcı Emrah meslektaşlarına şöhret konusunda uyarıda bulundu. Ben işlerim ve projelerimle gündemde kalmayı tercih ediyorum. Siz susun, işiniz konuşsun derim ben şeklindeki konuşan Emrah, şöhretin kendisini yönetmesine izin vermediğini ve kariyeri boyunca hep halkın içinde olduğunu söyledi. Son dönemde şarkıcıların sokaklarda korumalarıyla gezmesini de yorumlayan ünlü isim, meslektaşlarının şöhretlerini iyi yönetmesi tavsiyesinde bulunup şöyle konuştu. Ben insan içinde olmayı seviyorum. Onlarla sohbet etmeyi severim. Örneğin simitçiden simit ve ayran alır, hem yürür hem yerim. Tabii korumayla gezilecek yer var, gezilmeyecek yer var. Bir konser ya da programınız olur, gerektiğinde kullanılır. Öbür türlü şöyle bir şey vardır. Şöhret mi sizi idare ediyor, siz mi şöhreti idare ediyorsunuz durumu ortaya çıkar ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.